Merhaba değerli iş ortaklarımız. Bu videoda Printonami ailesine katılmak isteyen her seviyedeki online satıcılar için Printonami nokta com'a kayıt olduktan sonra gelişmiş bir sipariş yönetim paneli olan Custom Hub nokta i o'ya kayıt olmayı öğreneceksiniz. Öncelikle printonami nokta com üzerinden sağ üstte bulunan Register butonuna tıklıyoruz ve sistem sizi Custom Hub nokta i o sayfasına yönlendiriyor. Burada eğer ilk kez kayıt olacaksanız gerekli bilgileri doldurup Sign Up'a tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Eğer daha önceden kayıt olduysanız en aşağıda Sign In'a tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra tamamlamanız istenen dört adım çıkıyor. Bunlardan ilki online mağazanızı bağlamak. Mağaza giriş bilgileriniz ile ya da direkt Google bağlantısı ile mağazanızı bağlayabilirsiniz. İkinci adım ürün varyasyonları ile alakalı fakat çok kritik olmadığı için şimdilik burayı geçiyoruz. Üçüncü adımda siparişleriniz geldikten sonra Printonami'den ürün alabilmek için bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Şimdi bu adımı inceleyelim. Öncelikle bilgilerinizi girerek bir cüzdan oluşturuyorsunuz. Daha sonra oluşturduğunuz cüzdana bakiye eklemeniz gerekiyor. Sağ üstte bulunan Payment bölümünden otomatik sekmeleri kullanarak ya da direkt eklemek istediğiniz miktarı yazarak Add Funds tuşuna basıyorsunuz. Bu tuşa bastıktan sonra ödeme yapmak istediğiniz kredi kart bilgilerini girerek cüzdanınıza bakiye eklemesini tamamlayabilirsiniz. Dördüncü ve son adımda ise ürünlerinizin üzerine gelecek olan tasarımlarınızı toplu olarak kütüphaneye yükleyebilirsiniz. Ya da her bir sipariş için tasarım yüklemesi yaptığınızda otomatik olarak tasarım kütüphanenize kalıcı olarak eklenecektir. Bu şekilde sipariş yönetim panelini açmış bulunmaktasınız. Artık çıkış yaptıktan sonra tekrar sisteme girmek istediğinizde login butonunu kullanarak kullanıcı adı ve şifrenizi girerek yönetim paneline ulaşabilirsiniz. İlerleyen videolarda sipariş yönetimi, menüler ve kullanıcı atamaları ile alakalı içerikleri detaylarıyla anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın.